Sarao derler burada. Burada bu çiçeklere sarao çiçeği derler. Baharın açar. Bundan sonra işte bitme zamanı. Biter bundan sonra yani yavaş yavaş. Sade güzelliği vardır. Çiçek çayı mayı yapamazsın bundan. Bu çünkü zehirli oluyor. Mal altında yayılırsa zehirleniyor. Sarao derler. Kümbet yaylasının bu çiçekleri meşhurdur. Yaz geldiği zaman bu çiçeklere gelip görüp gezmek çok güzel oluyor. Herkes gelsin buyursun.
Yola inecek zaten. Hah.
Aa, yüksekteymiş ya.